Selam olsun. Seçtiğim rol, gittiğim yol. Böyle olsun mu? Olsun. Yani bir yola giderken otobüsün şoförü olmayı da seçebilirsin. Otobüste yolcu olmayı da. Ama aynı yola gidersiniz. Şoför kalmaz orada, geri döner. Sen belki ertesi gün dönersin. Bazen de aynı şoförle geri dönersin. Bir kere araya reklam alıyorum gene. Trabzon'da Boztepe'den meydana ineceğiz. Bir minibüs bekledik. Minibüsle ineceğiz meydana. Çok medeniyiz çünkü arabayla meydana inip meydan trafiğine bir araba daha sokmayacağız. Minibüse bindik, meydanda indik. Bütün gün gezdik. Akşam tekrardan minibüs durağına gittik. Ve bir minibüse şunu sorduk. Boztepe'ye çıkıyor musunuz? Adam şu cevabı verdi bize. Sabah sizi aldığım yere bırakırım. Trabzon'un şoförleri böyledir efendim. Hangi yolcu yeni gelmiş, hangi yolcuyu daha önce almışlar, hepsini hatırlarlar ve çok rahat bir şekilde de size söylerler. Yolcu da meydana gitti geldi gitti geldi bütün gün. Biz de meydana gittik geldik. Git gel Konya 6 saat. Misali. Hangi yolu seçiyorsun? Meydana otobüs olarak yolcu taşımayı mı seçiyorsun? Meydana bir defa gidip meydanı dolaşmayı mı seçiyorsun? Ki kaldı ki o şoför de meydanı dolaşıyordur. Yani oradaki bir kahvede oturuyordur, bir restoranda yemek yiyordur. Nihayetinde orası onun da meydanı. Ama bazı yollar vardır. Mesela pilottur, kaptandır veya şofördür. Orada çok oyalanmaz. Sadece gider ve gelir. Orada yatar. Eğer pilotsa sabah uyanır ve sabah uçağıyla geri gelir. Böyle yollar da vardır. Sen hangi yolu seçiyorsun? Gittiğin yere insan taşımayı mı seçiyorsun? İnsanların taşıdığı bir vasıtayla oraya gitmeyi mi? Bu insanı hayatta karar verici yapıyor. Bazen yolcu karar veriyor şoförün nereye gideceğine. Yolcular diyor ki şuraya gidelim. Şoför diyor ki eyvallah oraya gidelim. Bazen şoför karar veriyor yolcunun nereye gideceğine. Yolcu diyor ki şuradan gideceğim. Şoför diyor ki hayır oradan değil buradan gideceğim. Ne kadar ince bir çizgi değil mi? Sen neredesin? Karar veren misin? Yoksa karar uygulayan mısın? Bir itirafta bulunacağım. Her an karar veren olmak demek, her an Allah olmak demek gibi. Allah bile her an karar vermiyor yani. Her an Allah bazen bizim kararlarımızı uyguluyor, bazen de bizim kararlarımızın hesaplarının sonuçlarını uyguluyor.
Biz de şimdi sürekli karar veren olursak, sürekli güzergah hazırlayan olursak ne olur? Çok iş olur. Bazen karar uygulayan olmak da güzel. Bazen gidip de bu yol, araba nereden gidiyor? Tamam. Bu uçak nereye iniyor? Tamam. Bu gemi hangi istikamette gidiyor? Tamam demek de güzel. Öyle işte yola çıkıyorum. Yolcu olarak çıkıyorum. Ama fiilen şoförüm. Bu da böyle bir ironi olsun kendi içinde. Fiilen şoförüm. Bir yola çıkıyorum ama aslında yolcuyum. Çok havalı. Yaşasın. Gelsin.